Çok sessiz bir adam olabilirim. Siz beni bir de dağlarda görün. Korkutmuyor ki beni ölüm. Siz beni bir de dağlarda görün. Korkutmuyor bizleri ölüm. Siz bizi bir de dağlarda görün. Yürekte vatan, kalpte imanım. Fedadır bu bayra bu canım Ölümlere mermi atanlardanım Siz beni bir de dağlarda görün Ölümlere kafa tutanlardanım Siz beni bir de dağlarda görün Şehitlerimin intikamını Almadan bu dağlardan inmem Söyleyin eşime, ana babama Beklemesinler, belki dönemem Söyleyin nişanlıma, ana babama Beklemesinler, belki dönemem Biz bir yıla bin yıl ömür sığdırır Gülüşlerimizde cennet saklıdır Mevlamen güzellerimizi alır siz bizi bir de dağlarda görün, belki bir fotoğraf hatıram kalır. Siz bizi bir de dağlarda görün. Yürekte vatan, kalpte imanım. Fedadır bu bayrak bu canım. Ölümlere mermi atanlardanım. Siz beni bir de dağlarda görün. Ölümlere kafa tutanlardanım Siz beni bir de dağlarda görün Şehitlerimin intikamını Almadan bu dağlardan inmem Söyleyin eşime ana babama Beklemesinler belki dönemem Söyleyin nişanlıma ana babama Beklemez inler belki dönemem Yürekte vatan kalpte imanım Fedadır bu bayra bu canım Ölümlere mermi atanlardanım Siz beni bir de dağlarda görün Ölümlere kafa tutanlardanım Siz beni bir de dağlarda görün Şehitlerimin intikamını Almadan bu dalardan inmem Söyleyin eşime ana babama Beklemesinler belki dönemem Söyleyin nişanlıma ana babama Beklemesinler belki dönemem Yürekte vatan kalpte imanım Fedadır bu bayrağı bu canım ölümlere mermi Elimde tüfeğim gözlerim hudutta yine şu garip gönlüme bir hasret çöktü Oturduğu yerden askerler çok maaş alıyor diyen Sen nereden bileceksin ki şu düzlerimde kaç kardeşim şehit düştü Sen nereden bileceksin ki şu düzlerimde kaç kardeşim şehit düştü siz sıcak yataklarınızda tatlı rüyalar görürken, biz şu karlı dağlarda kaç kere ölümlerle burun buruna geldik. Siz sıcak yataklarınızda tatlı rüyalar görürken, biz şu karlı dağlarda kaç kere ölümlerle burun buruna geldik. Kimimiz şehadetle, kimimiz gazilikle müjdelendik. Kimimiz şehadetle, kimimiz gazilikle müjdelendik. Kimimiz Sizlere sadece bir şey söyleyeyim. Biz bu vatanı gerçekten çok sevdik. Sizlere sadece bir şey söyleyeyim. Biz bu vatanı her şeyden çok sevdik. Dağlarda hainlere kıyameti yaşatırken günü geldiğinde şu yalan dünyadan sessizce çekip gittik. Günü geldiğinde şu yalan dünyadan sessizce çekip gittik. Ama asla ve asla eğilmedik, bükülmedik. Ama asla ve asla eğilmedik, bükülmedik. Çok sessiz bir adam olabilirim. Siz beni bir de dağlarda görün. Korkutmuyor beni ölüm. Siz beni bir de dağlarda görün. Korkutmuyor bizleri ölüm. Siz bizi bir de dağlarda görün. Siz bizi bir de dağlarda görün Dağlarda görün anababama, Beklemesinler belki dönemem Söyleyin nişanlıma ana babama Beklemesinler belki dönemem Yürekte vatan kalpte imanım Fedadır bu bayrağı bu canım Ölümlere mermi atanlardan. Siz beni bir de dağlarda görün, ölümlere kalk.